Veteriner Fakültesi dersleri içerisinde laboratuvarlar önemli bir yer tutar. Ayrıca araştırmalarda da laboratuvarlar önemlidir. Veteriner Fakültesi özellikle e, histoloji laboratuvarı, fizyoloji laboratuvarı, biyokimya laboratuvarı, onun yanı sıra preklinik dediğimiz mikrobiyoloji, e, viroloji, parazitoloji, patoloji laboratuvarları, farmakoloji ve toksikoloji laboratuvarları hizmet vermektedir. Bunun yanı sıra kliniklerde bir de merkez laboratuvarı vardır. Klinikteki hayvan hastalıklarının teşhis ve tedavilerinde bu merkez laboratuvarında hayvanların kan muayeneleri yapılarak bu hayvanlarda açığa çıkabilecek olan hastalıkların analizleri yapılır. Yani laboratuvarı çok olan bir alandır. Laboratuvar ve klinik teorik derslere desteklenir. Fakültemizde staj e, iki ayrı e, yıl içinde yapılır. E, şöyle söyleyelim, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıftaki öğrencilerimiz e, bir çiftliklerde büyükbaş hayvan stajı yaparlar. Bir de pet hayvan dediğimiz kedi ve köpek üzerine ya da klinik stajı yaparlar. Büyükbaş hayvan e, kliniği de olabilir bu. Görüldüğü gibi hem klinik hem e, çiftlik stajı yapan e, öğrencilerimiz e, bu stajları bitirdikten sonraki süreçte e, sene sonunda, yani beşinci yılın sonunda bir bitirme tezi hazırlarlar. Ve o bitirme tezini e, bir seminer şeklinde öğretim üyelerine sunarlar. Hangi alanda tez aldıysa ve o alandaki öğretim üyeleri tarafından bu tez yeterli görüldüğü takdirde öğrencilerimiz derslerini verdikleri ve sınavlarını bitirdikleri noktada artık mezun olabilirler. E, veteriner hekimliği e, yurt dışına açık bir iştir. Yurt dışında şu an birçok fakülteyle ortak anlaşmalarımız var. Kardeş fakülte durum var. Mesela Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi başta olmak üzere Almanya. İtalya ile yakın temas halindeyiz şu an. Yani neticede yurt dışındaki öğrencilerimiz, yurt dışındaki öğrencilerin buraya gelip, buradaki öğrencilerin oraya gidip eğitim görebilecekleri Erasmus programları şu an günümüzde fakültemiz tarafından uygulanmaktadır. Onun yanı sıra e, yurt dışında staj olanaklarımız vardır. Öğrenci eğer ki yazışarak ya da karşı taraftan bir davet mektubunu fakülte dekanlığına ya da öğrenci işlerine sunduğu takdirde e, dünyanın herhangi bir ülkesi, istediği bir ülkede gidip bir iki ay stajını tamamlayıp gelebilir. Buna da fakültemizin kapısı açıktır. Onun yanı sıra üniversitemizde düzenlenmekte olan bir uluslararası bilimsel araştırma kongresi vardır. Ve gerçekten e, dünyanın dört bir yanından e, gerek Avrupa Birliği ülkelerinden, gerek Asya ülkelerinden, gerek Balkan ülkelerinden ve Türkiye'nin şu an Türkiye'deki veteriner fakültesi sayısı otuzun üzerindedir. Bütün veteriner fakültesi öğrencileri dünyadan ve dünyanın dört bir yanından ve Türkiye'den gelip bu uluslararası kongreye katılmaktadırlar. Bu tabii büyük bir kaynaşma havası doğurmakta ve fakültemizin ayrıcalığı olarak diğer veteriner fakültelerinden kayda düşülmesi gereken bir nottur. Veteriner fakültesinden mezun olan öğrenci arkadaşlar bir kere isterlerse fakültelerine girip bizler gibi akademisyen olabilirler. Doktoralarını yaparlar. Yardımcı doçent, doçentlik ve profesörlüğe yükselerek fakültede hayvanlara sağlık hizmeti sunmada görev alabilirler ya da araştırmalar yaparlar burada.
Onun yanı sıra e, tıp fakültesinin temel bilimlerinde, yani anatomi, fizyoloji, histoloji, biyokimya, efendim, e, viroloji, mikrobiyoloji, parazitoloji, patoloji gibi alanlarda tıp fakültelerinde de uzmanlık yapıp kalabilirler. Orada akademisyen olabilirler. Ya da eczacılık fakültesi, diş hekimliği fakülteleri gibi yerlerde, yani sağlık bilimlerinde eğitim veren kurum ve kuruluşlarda akademisyen olabilirler. Bunun yanı sıra Tarım Bakanlığı bünyesinde görev yapan büyük bir veteriner hekim teşkilat kadrosu vardır. Burada görev alabilirler. Bakanlık emrinde Türkiye'nin dört bir yanında çalışabilirler.